Arkadaşlar, bugün benim kuzenim Mete Halil Han ile Among Us oynuyoruz.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Bu Among Us Part iki, Part bir İngilizceydi, Part iki Türkçe, Part üç İngilizce, Part dört işte öyle anladım.
Evet.
Yani
Arkadaşlar bir de İngilizce versiyonunda ben de olayım ama ben konuşmayayım. Nasıl Akif?
olur.
Çünkü işte aa yedi olduk bile. Ben on olunca başlayacağım. on kişi.
Bu arada benim videom diye ben, ben benim şeyim o, olacak değil tabii.
Biz
Ben ayrımcılık yapan bir insan değilim.
arkadaşlar arkadaşlar ben e, Akif'in İngilizce videosunda olurum ama sessiz olurum yani hiç konuşmam. Ya da yes falan derim.
Ama başladık.
I'm ready.
Ve bir dakika oldu.
Ve normalim.
Ben de.
Arkadaşlar. Akif sen eğer ölürsen Akif eğer ölürsen arkadaşlara sen beni izlet.
Evet, seninle yaptığını...
Ya
Ya ben admindeki görevimi yapıyordum.
ben de ya.
Ben bence düğmeye bassan kişi impostor.
Skip vote. Ben skip vote dedim Akif. Boş yere kişi kaybettim.
Evet ya, Skipbot daha iyi. Hiç, hiç kimse hiç kimse gitmez.
I am Enginar dedi, ben ona güven. Akif birisini kickleyeceğim, hazır mısın? Birisini kickledim. <laughs> Birisini kickledim.
Kim? Kim abi? Skipbot dedim.
Ha, ben skip vote dedim. Ben de. Abi.
Ay ne ara iki dakika oldu.
Hayır. Dur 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 ben adamı savunacağım Akif, merak etme sen, adamı savunuyorum. Dur böyle noise maker diyeyim hadi.
Ben bir şey diyeceğim. Ee, benim tek bildiğim şey bu şu an.
Evet Akif e, yani e,
Ne desen yüzde yüz, yüzde bir, yüzde katrilyon normalsin. Impostor değil. Impostor olma şansın yüzde sıfır şu an.
tabii ki skip vote oy verdiler.
İyi.
Bir impostor kalmış. Bir impostor oyundan çıkmış.
Ve admindeki görevimi yapmadım. Of.
Saat soğudum. Oy.
Bu arada ben enginerim. Bunu demeyi unuttum.
Tamam, sonunda bitti. O, o iki, O iki, O iki, O iki burada.
Akif ben sana güveniyorum. Ben de ben de elektrikli görevim var.
Sen enginarsın.
Evet.
Ha bunları da koyayım ben.
Çünkü şey...
Engin.
Burada dursun da buraya götüreceğiz ama. Hmm.
Ne
Ya alırız biz, onlar da var zaten.
Gidelim.
Beni kesecekler hissediyorum.
Koyayım.
Pembeli kesin beni kesecek.
Mesela iyi o zaman. Hadi. Gel gel.
Sıcak baba hala.
Yıkanma.
Tamam. Tıklayayım. Akif bu görevi yapamamam sebebi ben bu görevi hiç sevmiyorum ve yapamıyorum. Yanımdaysan tabii, yok yanımda değil.
Ben kameralara gidiyorum arkadaşlar.
Akif görev
Ya üç dakika olmuş.
eğer hepimiz, eğer bütün görevleri yaparsak hepimiz e, oyunu da kazanmış olacağız. Bekleyerek hemen gideyim oraya. Tamam. Imposter olsaydım ama olmadım işte ya.
Ne? Evet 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 evet. Şey oldu.
Akif Akif reaktör reaktör heh, düzelttiler. Reaktör, reaktöre koşuyordum. Kafeteryadaydım.
Ben reaktörüm.
Medbay'da görevim kaldı benim. Benim sadece Medbay'da görevim kaldı. Daha kalmadı. Medbay neresi ki? Aa, Medbay bana uzakmış. Allah'a da uzak.
Oh.
Akif düğmeye basmamı ister misin?
Ee, bas ya.
Dur Akif Medbay'daki görevimi yapayım. Ben bu görevden zaten ya tam son görevimi yapıyordum. Aha.
Ya of.
Bence düğmeye bastı bu arada Akif rapor etmedi.
Görüyor musun be?
Ha?
Görüyor musun? Hadi lapa oldu lapa.
Hı.
Yo.
Hayır.
Sen nasıl, sen nasıl sarıyı öldürmüşsün?
Lan hayır.
Sen hayatta hiç o yere gelmedin. Bu arada beş dakika oldu. Dördüncü dakikayı yok. Dördüncü dakikayı görmedik.
Yani suyu.
Vallahi billahi çok sıcaktı.
Ya
Hayır lan ben değilim.
Sıcak mı?
Ne sıcak?
sen değilsin ya. Ben bunu
Ben şeye oy veriyorum Akif. Ben kırmızı
ben bunu bir doğru bir şey olarak biliyorum şu an sen. Sen belki sıradaki turda impostor olabilirsin de bu tur impostor olma şansın yüzde sıfır.
Böyle.
şu şu ana kadar Akif senin yanı istersen kay, kayıt da alabilirim. Ne ne oy verdin sen?
Ben ilk bota oy veriyorum ya.
Ben de ya. Yes be.
O bu arada kor var ya.
İlk oy verdim.
Onlar onun impostor olduğunu söylüyor.
Sadece oy verdim.
Altı dakika.
Yes.
Neyse en azından oyundayız Akif. Medbay'da hızlı görevim var.
Altı dakika oldu.
Akif Medbay'da görevim var. Akif ben seni takip edeceğim.
Ben elektrikte görevim var.
Ben sadece benim Medbay'da görevim kaldı. Bütün görevlerimi bitirmek üzereyim.
Dayım ne yapıyormuş?
Ne? O,
Ders çalışıyor dayım.
şu anda söyleyemem bile.
Sınav.
Medbay kafeteryanın oradaydı değil mi Akif?
Evet.
Tamam o zaman. Thank you. Çünkü Akif ben herkes... Aha kesin o imposter. Kesin var ama şimdi düğmeye basmıyorum. Görev yapak. Ya abi bu görev nasıl yapılıyor anlamadım ya.
Mete birazcık kaldı.
Bence
yedi dakika olacak ve yedi dakika.
Akif kime oy veriyor?
Ya ben kime oy vereceğim? Bu hardcore. Bu hardcore sana impostor dediği için ben ona oy vereceğim.
Yalana bak. Evet. Şimdi tuzağa düştü.
Bir de ben onu birkaç kere
Su götüren makine o
ben onu birkaç kere
İstedim.
kirlenmiş.
beklediğini gördüm.
Verdim ben.
Ona bir şey söylemedim.
Ve- Verdim ona. Abi bana oy verirlerse var ya.
Impostor değilse
Videonun amacı
Bir şu
enginardır. Yes!
bu da takma.
kesin o imposter.
Ne gösteriyordu?
İnşallah impostordur.
Tamam.
Impostor değilse nasıl yani?
Geçen eşeklere sabah su verdim. Değişik olmuşlar değil mi?
Oha ama.
What? Bu
What?
Benim yaptım.
arada birazdan sekiz dakika olacak. Ne ara sekiz dakika oluyor değil mi?
Ne ya? Zaman hızlı geçiyor.
Benim bu şey var ya, ondan yapmıştır böyle.
Ve sekiz dakika. sekiz dakikayı geçtik bile. Ben kameralara gidiyorum arkadaşlar.
Ya Medibay.
üçüncü dakikada kameralara gideceğim dedim de gitmedim.
Gördün mü? Su döktüydü bayır.
Şimdi kameralara
Ya bu görev nasıl ya? Bu görev anlamadım. Yes yaptım.
gideceğim.
Akif bütün görevlerimi yaptım da.
Tamam.
Mete senin o aldığın şey duruyor. Hiçbir şey de yok ya.
Aa, biri ölmüş.
Ne?
Burada getirdim ya şu.
Hiçbir şey olmuyor mu?
Yok, su da veriyor.
Kim imposter sence? Ya bana niye oy ver diyorsunuz?
Hmm.
Hala bana oy ver diyor Akif.
Şimdi bir, bir şey bitecek.
Yoğun. Orada var ya Yoğun Turf.
Tamam.
Yoğun Turf impostor bence.
Lan öldü mü lan? Akif ben
Mete ben ölünün
Ben dedim
olmadım.
yazdığı şeye göre biliyorum.
Ben de lan. İlk defa ha.
o da
Ayarını kaçırıyorum, alttan sızıyor. Oradakiler sızarsa
Abi bana niye oy veriyorsunuz ya? Ben anlamadım.
onlar içinde ya.
Bunlar bana kafaya... Akif ben Young Turf, Turfoy verdim.
Ben kendime oy verecektim.
evdekiler alttan sızar.
Var ya.
Siyah gözüküyor Akif.
Onlar içinde onlar siz
Göremiyoruz kimin kimin kime oy verdi.
Evet, bu arada siyah benim çok komik. dokuz dakika oldu bile.
O zaman hızlı geçiyor. Akif şu Medbay'daki görev imkansız benim için ya.
Benim için imkanlı.
götürüverdin yatar.
Not.
Yok.
Of.
Hı hı, yapacağız.
Ha ben evcil hayvanımı şey yapacağım.
Abla
Yani beni... Aa bozuldu.
tamam.
Arkadaşlar gördünüz, bozuldu.
Allah kimseyi ne anasız ne babasız bırak. Millet ağlıyor da.
Akif galiba sadece benim görevim kaldı.
Büyüyünce insan anlamıyor.
Oo.
Kendini şu an küçükken zor olur.
Görmüyor musun totali? Hadi oğlum bu nasıl görev yapılıyor ya? Bu nasıl görev? Ha, bekleyeceğiz tamam. yirmi altı saniye.
Mete ben sen, sana bakacağım.
Akif ben şu Medbay'daki görevi bekliyorum. Koridordayım ben. Şurada görev var ya Akif.
Sana.
Onu bekliyorum. Tamam bitecek hadi. Kazanacağız hadi kazanacağız kazanacağız hadi. Bütün görevlerimi bitireceğim. Git lan git git peşimden git. Akif herkes peşime geliyor.
Mete ben düğmeye basmayacağım. Sen onu yapana kadar düğmeye basmayacağım. Herkes niye burada?
Akif kazandık.
Evi kapatacak mısın?
Bütün görevleri yaptığımız için.
Da.
Ya of. Ben ben impostordum ama iyi iyi yaptım ha.
Ocağın
Evet Akif.
hep kar.
Neyse kazandık en azından.
Ocakta mı da?
on, on bir dakika olmuş bile.
İkinci tur. Akif kapat da videoyu tekrar başlayalım. Görmüyor musun? Hızlıca bitti.
Evet de eğlenceliydi ben. Niye kapatayım?
Ama
Benim madem durum o şeyler çıkmıyor.
sadece bir bölüm oynadı.
Çalışaydı.
Evet, birazcık daha oynarız.
Duracağım gibi olmadı mı?
on dört dakika olunca bırakırım.
Ben ben
Sonra biz abi oynamaya devam eder miyiz?
Evet.
Güzel lan.
Hı.
Bu sadece bir video için değil, oynamak için. Ya yok otur.
Sabahtan
Yok. Yok artık.
ben adım.
Dört kişi başlayak mı? Dört kişi olunca komik oluyor.
Yes.
Yok.
Daha bitmedi.
Arkadaşlar on iki dakika.
Daha bitmedi nedir?
Ama ben kazanacağım sandım ha. Çok iyi.
Ancak oyun bekliyorum.
Her taraf taşlı.
Öyle alıyoruz.
Normalim.
Ne ne var ona.
Normalim.
Kesin Akif.
Tavuğu var, her şeyi var.
He.
Acil düğmeye basmam lazım.
Aynen.
Yoksa biri hemen kesecek.
Sıcak suya.
Sıcak suyu.
Bastım bastım. Akif impostor.
Aa, ben dur değilim.
Akif impostor. Akif impostor yüzde bir milyon.
Ya bir ne ya?
Şaka şaka.
Ben, bence Vaduncut.
Kavurma.
Vaduncut.
Bence de.
Vaduncut bye bye.
Sen sen var ya öyle bir sinirlenirim ki.
Afiyet olsun.
Ben gideyim şu motoru çıkar.
Vaduncut. Bence Vaduncut.
Tekeri falan inmiştir zaten.
on üç dakika olmuş.
Bunlar iyi.
E kuşun şeyi nerede acaba?
Pompayı
Vaduncut bye bye Vaduncut. Bye bye Vaduncut.
<laughs>
Bilmiyorum, almadım mı?
Vaduncut.
Yeah.
Vaduncut.
aldım.
O aldı ya.
Bu impostor değilse sen impostorsun.
En son.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Ulan sıra İngilizce videoda senden intikam alacağım Akif.
Alırsan al. Yani Among Us böyle bir, bir şey.
Ben dedim ki aşağı dedim.
Bitiyor.
Ay.
Tamam, ben falan bakacağım, tamam mı?
Among Us. Among Sigma bir oyundur.
Tamam.
Dur, dur, dur.
Abi şimdi ben video çekeceğim.
Dur.
Among Us videosu ben çekeceğim şimdi.
on dört dakika oldu zaten. Bay bay arkadaşlar.